Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kereviz yemeği tarifi. Tavamı ocağa aldım. Ee, zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Şöyle. Ve doğramış olduğum soğanları tencereme alıyorum. Havuç soteliyorum. Patates. Kerevizlerimi arkadaşlar kabuklarını soydum. Suyun içerisine yarım limon sıktım. E, bu işlem kerevizlerimizin e, kararmaması için önemli. Ve limonlu suda kerevizlerimi e, bekletiyorum. Kerevizleri limonlu sudan aldım. Şöyle bezelye. Sebzelerimiz e, kavruldu arkadaşlar. Rengi sararana kadar kavurdum. Ve şöyle bir bardak portakal suyu. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Bir tane küp şeker veya bir tatlı kaşığı toz şeker de ilave edebilirsiniz. Ve yemeğimi sebzeler yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Bu şekilde.